Havada uçan dev bir buz kütlesinin üzerindeyim, düşünün. Elimde paslı bir çivi, bir de termosta bayatlamış bir çay var. Karşımda ise kutup ayılarıyla bildiğiniz köşe kapmaca oynuyoruz. Ama bu bildiğiniz ayılardan değil. Normalde ayılar ne yer? Balık falan değil mi? Bunlar üzerime ketçap döküp beni dev bir sandviç yapmaya kararlı görünüyor. Dondurucu soğuktan burnumun ucunu hissetmiyorum, tam düşmek üzere. Tam o sırada az önce yanımdan geçerken selam verdiğim kardan adam bir anda dile geliyor ve bana bağırıyor. Kardeş, o kuleyi oraya dikersen amcamlar geçemez. Demek ki saldıran canavarların yarısı bu kardan adamın sülalesiymiş. Güzel. Strateji falan tamamen çöpe gitti. Panikle ne yapacağımı şaşırdım. Cebimdeki son bisküvi paketini çıkarıp savunma kulesine doğru fırlattım. Bir anda inanılmaz bir şey oldu. Kule ısınmaya başladı ve etrafa alevli kurabiyeler saçmaya başladı. Düşünsenize, ateş püskürten bir zencefilli kurabiye kulesi. Ayılar şaşkınlıktan dona kaldı. Ne yapacaklarını bilemediler. Kardan adamlar ise erimemek için panikle etrafta güneş kremi aramaya başladı. Güneş kremi, acil güneş kremi diye bağırışıyorlardı. Tam her şey bitti, bu kabustan kurtuldum derken yerin altından, buzun derinliklerinden neon renkli bir penguen ordusu fırladı. Liderleri parlak pembe bir smoking giymişti ve bana doğru gelip asıl mevzu şimdi başlıyor diyerek çılgınca dans etmeye başladı. Meğer dertleri beni yemek falan değilmiş. Onlar sadece buz pateni yapmak için kendilerine güzel bir pist açmamı istiyorlarmış. Bütün bu amansız savaş, o koşturmaca, o panik, meğer hepsi bir kış olimpiyatı provasıymış. Bütün ter dökmelerim boşa gitmiş. Penguenlerin lideriyle el sıkışıp oradan yavaşça uzaklaştım. Kendi kendime dedim ki bir dahaki sefere böyle bir maceraya atılırsam yanımda mutlaka ama mutlaka bir fön makinesi getirmeliyim. Dünya gerçekten çok saçma bir yer ama ne yalan söyleyeyim, donarak ölmekten kesinlikle iyidir. İşte bu çılgın hikayenin ilham kaynağı Frost Defense oyunu. Bu kaotik ve eğlenceli dünyayı kendiniz deneyimlemek isterseniz oyunun linki hemen açıklamada sizi bekliyor. Üstelik indirmenize bile gerek yok, anında oynamaya başlayabilirsiniz. Eğer bu tarz absürt ve komik hikayeler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bol bol hype'lamayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha nice garip maceralara yelken açabiliriz. Sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.